Yeni bir ilan, yeni bir duyum, aslında ilan değil. Sağlık Bakanlığı'nın 40 bin sözleşmeli personel alımı, branşlar, talepler. Hepinizden bu yönde gelen mesajlar da var. Çok fazla. Hem GSB hem Sağlık Bakanlığı. Şu an net bir ilan yok. Ama ben hepinize ayrı ayrı mesaj atmaktansa böyle bir paylaşım yapmanın daha uygun olacağını düşündüm. Arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı 40 bin sözleşmeli personel alımı yapacağını açıkladı. Ama bu konuda net bir tarih yok. Sadece 2021 yılında 40 bin sağlık personeli alımı için süreç başlayacağı söylendi. Bu süreçte lise, ön lisans ve lisans mezunu 40 bin sağlık personeli alımı detayları var. Sağlık Bakanlığı bünyesinde 40 bin sözleşmeli sağlık personeli alımı için geri sayım başladı. Alımı için müjdeyi verildi. Yani Cumhurbaşkanı, öncelikle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, daha sonra da Cumhurbaşkanımız Erdoğan da 40 bin yeni sağlıkçı alımı için Recep Tayyip Erdoğan da 40 bin yeni sağlıkçı alımı için müjdeyi vermişti. Şimdi sıra branşlarda, branş bazındaki kontenjan tam dağılımın açıklanmasında. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 40 bin sağlık personeli alımı için Kasım ayının ortasında duyuru yapmıştı, işaret etmişti, Kasım ayının ortasını ifade etmişti. Bu hafta itibariyle bu adaylar artık kontenjanları tüm lise, ön lisans ve lisans bazında açıklanmasını bekliyorlar. Öte yandan tüm mezuniyetler ve branşlar bazında adil bir kontenjan dağılımı da verilmesi 40 bin yeni kadro için olması en büyük beklenti. Aşağıda tüm alım yapılacak branş dağılımlarının lise, ön lisans ve lisans olarak sayısız olarak verdik. 40 bin sağlık personeli alım kontenjanları aşağıdaki branşlarda olacağı söyleniyor. Daha önceki atamalarda en çok kontenjanlar özellikle hemşire, ebe kadroları içinde gerek lise, gerek ön lisans, gerekse lisans mezunu sağlık personel alımı adaylar adil ve eşit kontenjan dağılımı bekliyor arkadaşlar. Lisans mezunu sağlık personeli alımı yapılacak branşlar biyolog, çocuk gelişimcisi, dil ve konuşma terapisti, diyetisyen, ebe, fizyoterapist, hemşire, iş ve uğraşı terapisi, ergoterapist olarak ifade ediliyor, odyolog, perfüzyonist, psikolog, sağlık fizikçisi, sosyal çalışmacı branşlarında kontenjanlar dahilinde lise mezunu sağlık personeli alımı da yapılacağı ifade edildi. Ön lisans mezunu sağlık personeli branşları, sağlık teknikerleri adli tıp için, sağlık teknikerleri ağız diş sağlığı için, sağlık teknikerleri ameliyat, sağlık teknikerleri anestezi, sağlık teknikerleri çevre sağlığı, sağlık teknikerleri diş protezi, sağlık teknikerleri diyaliz, sağlık teknikeri eczane, sağlık teknikeri elektronefroloji, sağlık teknikeri evde bakım, sağlık teknikeri fizik tedavi, sağlık teknikeri ilk ve acil yardım, sağlık teknikeri iş ve uğraşı terapisi, sağlık teknikeri laboratuvar, sağlık teknikeri odyometre, sağlık teknikeri ortopedi, sağlık teknikeri patolojik anatomi, yine sağlık teknikeri radyoterapi, sağlık teknikeri röntgen, sağlık teknikeri tıbbi sekreter branşlarında kontenjanlar dahilinde ön lisans mezunu sağlık personeli alımı yapılacaktır deniyor. Lise mezunu sağlık personeli alım branşları ise sağlık teknisyeni ilk ve acil yardım, hemşirelik branşlarında kontenjanlar dahilinde lise mezunu sağlık personeli alımı yapılacağı söyleniyor. Ama net bir tarih hakkında şu an net bir açıklama yok. Hani bu konuda zaten bir ilan, duyuru geldiği anda hemen sayfamızda sizlerle biz de bu ilanı paylaşacağız. Şu an sadece bunlar mevcut sosyal medyada, açıklamalarda. Biz de bunları sizlerle paylaşıyoruz. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Eğer sayfamı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Emeğe saygı, hepimiz emek harcıyoruz, çaba sarf ediyoruz. Sizler de abone olur, beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın arkadaşlar.